O şu anda hangi hal içerisinde, hangi düşünce içerisinde? Hadi buna bir bakalım. Şimdi. Bu arada videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Beni takip et ya da etme, seni de niyet alıyorum. O iletişim hali içerisindeymiş. Özellikle şu anda bile böyle e, ne zaman adım atayım, şimdi mi adım atsam, hemen yazsam mı, bir bahane arıyor gibi görünüyor. Sanki tüm inadını artık geride bırakacak, inatlaşmaları bırakacak ve adım atacak gibi görünüyor. Bir taraftan da aslında bunu bilme halindesiniz. Yani bunu biliyor, hissediyor olabilirsiniz. Ya da o gelince şöyle diyeceksiniz içsel olarak. Ya evet, ben bunu biliyordum, geleceğini biliyordum ve hissediyordum diyeceksiniz. Şu anda tabii ki de yalnız, kimsesiz, bencil olabilir. Biraz gerçekten karşısına çıkan fırsatları bilmiyor, değerlendirmiyor olabilir ama şu anda yine de her halükarda sizi düşünüyor olduğunu gözlemledim kartlarımızda. Bir de diyor ki aslında şu çok klasik söyleyeceğim ama eli kolu bağlı enerjisi de var. Onu engelleyen, onu durduran bir takım durumlar olabilir. Bu bazen egosu da olabiliyor tabii ki de. Ancak yine de ne olursa olsun onun acı çekiyor olduğunu, üzülüyor olduğunu da gözlemledik. Sizi düşünmekten aslında geceleri bile uyuyamadığını da gösteriyor kartlarımız. Bu ilişkiyle alakalı belki de daha fazla sorumluluk almak istemiyor olduğu için de uzaklaşmış olabilir ama şartlar değişiyor ve aşıklar kartıyla birlikte tamamen bir kavuşma, buluşma, barışma, her şey böyle ard arda gerçekleşecek görünüyor. Aranızda evet bir engel vardı ve en zor dönemdeydiniz. O engel de aşılıyor, o zorluklar da kolaylaşıyor aşkla.